Eray. Biraz, Joseph. Yardım, yardım. Bahadır, yardım. Yardım, yardım. Bahadır Cinek. Yardım, yardım. Bertu. Verir, Bertu, Bertu güzel hareketler. Bertu'nun pası. Bahadır orta Yiğit bıraktı. Bertu'nun vuruşu top yandan avuta çıkıyor. Ertuğrul Taşkıran oyunu hemen başlatıyor. Mehmet Topuz. Maçta 58. dakika. Ve 2-0 A takımın üstünlüğüyle mücadele devam ediyor. Uygar Mert Zeybek. Semih Ergül ikinci golün sahibi. Uygar